Yozgat'ta emekli ve memur maaşlarına yapılan zamların ardından vatandaşlar, maaş artışlarını yetersiz bularak tepkilerini dile getirdi.
Vallahi düşünmeye hiç gerek yok. Veriyorlar veriyorlar, zam aynı, hiç değişen bir şey yok. Yani vermeseler daha iyi olur. Ya en az 25 olması lazım ya. Kendilerine gelince bak onların bir seferde aldığı maaşı biz bir yılda alamıyoruz. Doğru mu? Onun için hiçbir şey sormaya gerek yok ya.
Ya emekli maaşları şu anki şartlara göre az yani de. Daha iyi olmasını istiyor yani vatandaş olarak yani. Heh. Ya benim gönlüme kalırsa en az bir 40 lira olması lazım da. O da tabii bu asgari ücreti de aynı şekilde olması lazım. Geçim şartları ağır yani kiralar ağır. Biz hükümeti destekliyor, oy da veriyor, seviyor da ama bir de şimdi gerçek var ortada. Türkiye'de güzel yatırımlar, iyi şeyler yapılıyor yani. Tabii en büyük sıkıntımız yani bu emeklilerin maaşının düzelmesi. Bir de bu asgari ücretin biraz daha yükselmesi yani temennimiz inşallah.
Babam şu günde emekli o verdikleri %10, yani biz onlara verek babam yetiyor mu yetmiyor mu? En az 20 olmalıydı abi. En az.
Kardeşim ben emekli maaşına az da demiyorum, çok da demiyorum. Yalnız şöyle diyeyim bak. 2007'de ben askeri ücreti yatırıyordum. 360 lira. Sen de 100 lira yatırıyordun çiftçilerden de. Şimdi seninki de bir oldu, benimki de. Bunun kanun neresinde ya? Ben sırtımdaki ceketi sata sata ödedim. Sen 100 lira ödedin, aynı oldu. Acımdan ölüyor ne? Allah'tan ki evimiz kendimizin de ev olmasaydı tamamen pilimiz bittiydi.